Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte operasyon yıldızlarını neye harcamalıyız? Bununla alakalı bir video yapmak istedim. Hangi yöntem bize daha karlı gelir? Hangi yöntem daha biraz risk içerip daha daha karlı gelir? Bununla alakalı. Bunu aslında yayına gelen biliyor. Yayında biz bunu hallettik. iki yüz iki yüz elli kişi kadar yayında bunları tartıştık ettik. Sizler de Twitch T V'ye gelebilirsiniz hemen şuradan. Şimdi dilerseniz başlayalım arkadaşlar ve size dört ana başlıkta operasyondan nasıl kar edebilirsiniz bunu anlatayım. Öncelikle bir operasyondan yüz tane yıldız kazanıyorsunuz. İlk hafta on tane ve diğer haftalar altışar yıldız şeklinde kazanıyorsunuz. Bu yıldızlarınızı nasıl harcamalısınız? Nasıl kar edebilirsiniz? dört ana başlıkta bir hesaplama var. Bunlar şunlar: hiç risk içermeyen yöntem, az risk içeren yöntem, orta risk içeren yöntem ve yüksek risk içeren yöntem. İsteyen istediği şekilde kar etme yöntemlerini uygulasın istedim. Arkadaşlar şunun bilgisini geçeyim. Bu fiyatlandırmalar, oluşturduğum fiyatlar tamamen şu anki pazar hareketlerine göre olup ilerleyen zamanlarda çok düşeceğini zannetmediğim, düşse de operasyonda bir daha gelmeyeceği için tekrardan bir sene sonra bunların fiyatının artacağı hesaplamalar. Risk içermeyen yöntemde iki yöntemimiz var. Burada arkadaşlar hiç risk içermeyen bir yöntem kullanmak istiyorsanız kasa alacaksınız. Kasa iki yıldıza satın alınıyor. yedi buçuk lirada şu an pazar hareketi olarak satılıyor. Önceki operasyona bakıyoruz. Operasyon bittikten sonra şu an Shattered Web sekiz liraya satılıyor. Şimdi kasa niye burada önemli? Çünkü kasa arkadaşlar gidebilen bir şey. Yani açtım bitti. Operasyon bittikten sonra karakterler takas edilebilir, her şey takas edilebilir. Fakat kasa yok olabilen bir şey olduğu için burada önemli. Fiyatı artabilir. Şu an baktığınız zaman önceki operasyonlara Bravo kasası iki yüz lira kadardı en son baktığımda. Şu an ne kadardır? Belki daha fazladır, bilmiyorum. Kasa burada arkadaşlar yedi buçuk liraya satılıyor. Komisyonunu aldığımız zaman altı liraya satabiliyoruz. altı altı buçuk lira civarına. iki yıldızı alıyoruz. Yani demek ki yüz yıldızda elli tane alabileceğiz. elli ile altıyı çarpıyoruz, üç yüz lira. Bir de biz burada operasyonun parasını çıkardığımız zaman eğer sadece kasa satarsak yüz yetmiş beş lira karımız olacak düz. altı buçuk liradan satabilirsiniz, satmayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Belki ilerleyen zamanlarda daha da artacağı için bekletebilebilirsiniz yani. yüz tane kasa bekletin, iki sene sonra kasanın tekini yirmi liradan satarsınız. Bu risk içermeyen yöntemin ilki. İkincisi ise Commander Maya alacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım yapmak istiyorsanız kasa almanız en doğrusu. Hem de hızlı çıkarabilirsiniz elinizden. Commander Maya'nın fiyatı şu an kimse satın alamıyor fakat yıldız satın alanlar koymuşlar yetmiş lira civarına. Burada komisyonla altmış liraya satabiliyoruz. dört tane alabiliyoruz çünkü yirmi beş yıldız, yüz yıldızdan dört tane alabiliyoruz. üç yüz lira buradan gene geliyor. Operasyonun parasını çıkardığımızda gene bu yüz yetmiş beş lira civarı bir kar ediyorsunuz.
Sadece kâra, yani operasyonun parasını katmıyorum içine. Ona göre çıkarıyorum onu. Bunlar böyle risk içermeyen yöntemlerde yüz yetmiş beş lira kar edebiliyorsunuz. Az risk içeren yöntemimizde eğer biraz riski göze almak istiyorsanız arkadaşlar Sörkanlı karakter serisini alacaksınız. Sörkanlı karakter serisinde en yüksek fiyatı olan karakter şu an yüz elli civarı. Komisyonunu aldığınızda burada arkadaşlar yüz kırka yüz otuza geliyor. Sonradan alacağım ben komisyonunu. yüz elli çarpı dört, dört tane alabiliyorsunuz yirmi beş yıldıza. Buradan üç yüz yetmiş beş lira kar edebiliyorsunuz operasyonun parasını çıkarınca da. üç yüz yetmiş beş lira eğer en yüksek seriden çıkarırsanız en yüksek kazanacağınız fiyat. Bunun yanında ulan dediniz işler ters gitti. Hepsini kötü çıkardınız bu seride. O zaman ne kadar kazanacaksınız? Sörkanlı serisinde en düşük ücretli karakter elli lira arkadaşlar. elli lira bu komisyonu alınmış şekilde. elli beş elli altı lira da komisyonuyla elli lira işte. elli çarpı dört iki yüz lira kar ediyorsunuz. yüz yirmi beş lirada operasyonun parasını çıkardığınızda yetmiş beş lira kalıyor. Aradakileri de çıkarabilirsiniz. O yüzden yetmiş beş lira ile üç yüz yetmiş beş lira arasında bir fiyat kazanabileceksiniz. Bütçenize uygundur. Sizi sarsmaz. Ben biraz da risk alayım diyorsanız Sörkanlı serisini deneyebilirsiniz. En yüksek üç yüz yetmiş beş lira, en düşük ise yetmiş beş lira kar edeceksiniz arkadaşlar. Bunun yanında ben param var, şansım da var, bu hayatta şanslı doğmuşum derseniz Superior Agents'lardan alacaksınız. Süper ajanlardan. Bu da tekrardan arkadaşlar on yıldız alınabiliyor. Diğer karakterler gibi yirmi beş yıldız değil, on tane. yüz yıldızdan on tane alacağız. Yani on tane karakter çıkarabiliyoruz. En yükseği burada Sayika, Number K. Bu Sayika ise seksen beş lira arkadaşlar. Komisyonunu çıkarttığımızda yetmiş beş liraya satabiliyoruz. Elimize geçen para oluyor. onla çarptığımız zaman yedi yüz elli lira kar ediyoruz. Operasyonun fiyatını da çıkarırsanız altı yüz yirmi beş lira sizin burada karınız oluyor. on taneden on taneyi de Sayika çıkarırsanız böyle bir şans. Yani ben burada tabii tahminlerle yürüyorum. Bu düşük bir istatistik fakat vardır yani, olur illaki. En düşük karakter ise arkadaşlar çifte M C Koy mu diye okunuyor, emin değilim ama bu adam da beş liraya satılıyor. Biraz riskli. on tane de bundan çıkarırsanız eğer şansınız hiç yaver gitmezse elli lira kazanmış olacaksınız. Yani burada ne oluyor? Komisyonuyla birlikte diyorum. Eksi yetmiş beş lira zarara giriyorsunuz. Operasyonun fiyatını çıkardığınız zaman yetmiş beş lira zararda oluyorsunuz. Bu da bir yöntemimiz. Orta risk içeren bir yöntem. Tabii ki şunu da hesaba katmak lazım. En düşükten ya da en yüksekten deli gibi çıkaracaksınız diye bir şey yok. Ortadakilerden de çıkarabilirsiniz. Yüksek risk, zaten yüksek riskimiz belli arkadaşlar. Yüksek riskle verilen bilgilere ve istatistiklere göre, bu istatistikleri Selahattin abi yaptı. Ona da buradan kalbimi yolluyorum. Selahattin abi teşekkür ederim. Kırmızı çıkma oranı üç bin tane kasadan birmiş arkadaşlar. Bıçak çıkma oranı da üç bin küsürde birmiş. Kasa açabilirsiniz. Bu birinci maddemiz. Bu yüksek risk içerir ama ben bir tane kasa açtım geçen gün seksen liraya çıkardım. Bir tane kasadan iki yıldız harcamıştım. Anahtarın fiyatını da çıkardım. Operasyonun fiyatını da çıkardım. O videoda gelecek yakında. İsterseniz koleksiyonlardan gidebilirsiniz. A W P solgunu biliyorsunuz zaten. üç binde bir şansınız var.
Çıkarırsanız zaten para babasısınız, on beş bin lira ya da diğer koleksiyonlardan deneyebilirsiniz. Olay bundan ibaret. Sizlere bunları sundum arkadaşlar. İsterseniz kendi hesabınızı kendiniz de yapabilirsiniz. Ama ben yorulmayın diye hesabınızı şu anki fiyatlandırmaya göre yaptım. Hani daha sonrasında bu fiyatlar düşebilir. Elinizde bu kadar kar geçmeyebilir. Kar marjınız bu kadar olmayabilir. Ama operasyonlar her zaman kar ettirir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İlk çıktığından son çıktığı güne kadar kar ettirir. Sonra belli bir dönem belki duraklar, düşüşe geçer. Ama sonrasında tekrardan bunlar bir daha gelmeyeceği için, pazarda bulunamayacağı için gene kar edersiniz. Bu konuda çok rahat olun. Olay bundan ibaret. Umarım bu yıldız videosunu beğenmişsinizdir. Böyle bilgi yapayım, üstüne metin okuyayım gibi olaylara girmedim. Düz, göze göz. Kendinize çok iyi bakın. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok iyi olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.